Maddi manevi bütün hastalıkların çaresi, şifası istiğfardır. Büyük İsmi Azam Tövbe Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah el azim el kerim ya Allah. Estağfurullah el azim el kerim ya Rahman. Estağfurullah el azim el kerim ya Rahim. Estağfurullah el azim el kerim ya Hay. Estağfurullah el azim el kerim ya Kayyum. Estağfurullah el azim el kerim ya Hannanu. Estağfurullah el azim el kerim ya Mennanu. Estağfurullah el azim el kerim ya Halim. Estağfurullah el azim el kerim ya Kuddüs. Estağfurullah el azim el kerim ya Ferdun. Estağfurullah el azim el kerim ya Adlun. Estağfurullah el azim el kerim ya Hakemün. Estağfurullah el azim el kerim ya Sübhan. Estağfurullah el azim el kerim ya Hamid. Estağfurullah el azim el kerim ya Kadir. Estağfurullah el azim el kerim ya Şafi. Estağfurullah el azim el kerim ya Aziz. Estağfurullah el azim el kerim ya Gaffur. Estağfurullah el azim el kerim ya Fettah. Estağfurullah el azim el kerim ya Selam. Estağfurullah el azim el kerim ya Tevvab. Estağfurullah el azim el kerim ya Semi. Estağfurullah el azim el kerim ya Latif. Estağfurullah el azim el kerim ya Habir. Estağfurullah el azim el kerim ya Basir. Estağfurullah el azim el kerim ya Mümin. Estağfurullah el azim el kerim ya Kahhar. Estağfurullah el azim el kerim ya Musavvir. Estağfurullah el azim el kerim ya Zülcelali vel İkram. Estağfurullah el azim el kerim ya Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidine nebiyine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed. Allahu Ekber kebira ve elhamdülillahi kesire sübhanallahi bükreten ve esila elhamdülillahi Rabbil alemin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Estağfurullah el azim el kerim ya Allah. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin abdike ve nebike ve Resul Ve Resuliken Nebiyil Ümimi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen bi gaddar azameti zatike ve fi küllü vaktin ve hin. Amin, amin, amin. Ee, arkasından okuduğum duayı benimle birlikte lütfen tekrar ediniz. Aralarına ya da sonuna ya da başına kendi dileklerinizi, isteklerinizi ve niyetlerinizi de ekleyiniz lütfen. Allah'ım ilmimi arttır, hikmetimi arttır, fesahet ve belagatimi arttır. Sanatına olan hayretimi, sana olan hayranlığımı, aşkımı ve şevkimi arttır. İhlasımı, takvamı arttır. Rabbim, göğsüme ve gönlüme ferahlık ver. İşimi kolaylaştır. Dilimdeki düğümü çöz. Bedenime sıhhat, kalbime ve kalbimin damarlarına kuvvet ve nur ver. Fettah ismin hürmetine kalbimin damarlarını aç. Onları yapan, yaratan sensin. Onların ve benim bedenimdeki bütün organların bozulmasına, daralmasına, eskimesine, yetersiz hale gelmesine fırsat verme. Beni göz açıp yumayıncaya kadar nefsime ve senden başkasına bırakma. Aklıma ve hafızama nur ver, kuvvet ver. Aklım ve hafızam hiç zayıflamasın. Korkunç musibetlerden ve iyileşmez hastalıklardan beni ve sevdiklerimi koru. Allah'ım senden dünyada ve ahirette af ve afiyet, iyilik ve güzellik istiyorum. Rabbimiz bizi cehennem azabından koru. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla ya Rabbim. Allah'ım senden ebedi sıhhat, ebedi servet, altından nehirler akan ebedi ve tertemiz mesken, ebedi tertemiz eş, ebedi aşk, ebedi ahbap, ebedi muhabbet, ebedi şefkat, ebedi rahmet, ebedi gençlik, ebedi güzellik, ebedi ilim, ebedi hikmet, ebedi özgüven, ebedi cesaret, ebedi ilim, ebedi maddi manevi zenginlik, ebedi bolluk ve bereket, ebedi af ve afiyet, ebedi bağışlanma, ebedi fesahat, ebedi belaget, ebedi hayret, ebedi hayranlık, ebedi iştah, ebedi lezzet, ebedi saadet, ebedi cennet ve ebedi cennette ebedi rüyet istiyorum. Hayırlı, aşk dolu bir eş ve hayırlı, sağlıklı, uzun ömürlü evlatlar istiyorum senden ya, ya Rabbim. Ebedi zenginlik, ebedi güzellik, ebedi sıhhat istiyorum senden ya Rabbim. Ebedi adalet, ebedi özgüven, ebedi cesaret istiyorum senden ya Rabbim.
Doyulmaz ebedi cemalini ve ebedi kemalini seyretmek istiyorum. Bu istediklerimi vereceğine yüzde yüz inanıyorum. Çünkü eğer istediklerimi vermeyecek olsaydın, isteme kabiliyetini bana vermezdin. İsteme duygusunu içime yerleştirmezdin. Bana isteme duygusunu vermen, istediklerimi vereceğine en büyük delildir. İçime yerleştirdiğin ebed arzusu, ebedi bir alemin yani ahiretin varlığının da en büyük delilidir. Sonsuz kudretine, sonsuz rahmetine, sonsuz cömertliğine, sonsuz muhabbetine bunları yapmak, yaratmak ve vermek zor değildir. Sonsuz cemalin ve sonsuz kemalin de bunu gerektirir. Çünkü daimi bir cemal, zail bir müşteka razı olmaz. Güzelliği ebedi olanın seyircisi de ebedi olmalıdır ve olacaktır. Allah'ım, dünyaya nasıl geldiysek ahirete de öyle gitmeye bizi muvaffak eyle. Bizi dünyaya acı duymadan tertemiz, günahsız getirdin. Ahirete de acı duymadan tertemiz ve günahsız gönder. Huzurlarını ve sağlıklarını daim eyle. Şehitlerimize rahmet, yakınlarımıza sabrı cemil ihsan eyle. Allah'ım, hayırlı eş isteyenlere eş nasip eyle. Hayırlı evlatlar isteyenlere evlatlar nasip eyle. Hayırlı, bereketli, bolluk, zenginlik, refah isteyenlere bolluk, bereket nasip eyle ya Rabbim. Bağışlanmak isteyenlere bağışlanmak nasip eyle ya Rabbim. Özgüven, cesaret, huzur, adalet isteyenlere de ilahi adaletini ve ilahi tecellini nasip eyle ya Rabbim. Bizim haklarımızı hiç kimseye yedirme ya Rabbim. Başkalarının haklarını da bize nasip etme ya Rabbim. Allah'ım, vatandaşlarımızı birbirini ezen, üzen değil, birbirlerini seven, sayan insanlar haline getir. Bütün insan, bütün insanlığı İslam'ın hidayet ve saadetiyle mesut eyle. İnsanlığı zalimlerin zulmüne maruz bırakma. Dünyanın her neresinde olursa olsun mazlumları, masumları zulümden koru ve kurtar ya Rabbim. Ey sevgililer sevgilisi, seni seviyoruz. Sen de bizi sev, sevdir, sevindir. Senden ayrı kalmak cehennem azabından beter. Ne olur kendinden uzaklaştırmakla bizi cezalandırma. Bizi zikredenlerden, fikredenlerden ve şükredenlerden eyle. Namazsız yaşatma. Dua zevkinden, sana yalvarma hazzından bizi mahrum eyleme. Kullarına, özellikle anne babamıza, çevreye ve çevrenin içindeki her şeye şefkatle, hürmetle ve muhabbetle davranma hissinden bizi yoksun bırakma. Öteki dünyaya göç etmiş sevdiklerimize, yakınlarımıza rahmet eyle ya Rabbim ve bize de mağfiret eyle. Amin, amin, amin. El Fatiha, meas salavat.